Ve herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, yine harika bir yorum. Arkadaşlar bakın, kısa ve öz sorularımdan biri ama tam AYT ayarı arkadaşlar, integral sorusu. Sizden ricam arkadaşlar, benim merakım şu. Acaba siz videoyu izlemeden bu soruyu nasıl çözersiniz? Yapanlar yorumlar köşesine yazsın. Arkadaşlar hemen başlatacağım, çok uzatmayacağım. Harika bir integral sorusu. Bakın bunun sadece şu olmadanını çözebiliyorsunuz. Ama böyle olursa, iki fonksiyon çarpım halinde olursa acaba ne yaparız sevgili dostlar? Bakın eksi 4'ten 4'e kadar x üzeri 5 artı 4 çarpı kök 16 eksi x kare dx integral nedir? Arkadaşlar bu soruyla karşılaştığınızda bunları parçalayamıyorsunuz değil mi? Bu ikisini parçalayamıyorsunuz. Çünkü integralde arkadaşlar çarpma bölme parçalanmıyor. Peki neler yaparız neler? Acaba ben birine u desem gelir mi? Hani şuna u kare desem gelir mi? Arkadaşlar deneyin siz. Bakın bu soru çok güzel bir soru. Ben bu soruyu gördüğümde arkadaşlar şöyle çözdüm. Ben bunu dağıttım. Hocam dağıtarak gelmez diyeceksiniz belki ama arkadaşlar bakın x üzeri 5'e, yani şununla şunu dağıtın. Ne geliyor? Eksi 4'ten 4'e, eksi 4'ten 4'e x üzeri 5 ile bunu çarptığımda şöyle bir şey oluyor. X üzeri 5 çarpı 16 eksi x kare dx artı, arkadaşlar bununla bunu çarpacaksınız. Bakın bununla bunu çarpın, bununla bunu çarptığınızda ne gelir? Artı şöyle oluyor değil mi? İsterseniz onu da ayıralım isterseniz. Şöyle ya da şimdilik şöyle yapalım. 4 çarpı 16 eksi x kare. Şimdilik şöyle kalsın. Şöyle yaptık ve dx. Arkadaşlar şurada da dx'imiz var. Şimdi hocam siz bunu yaptınız, ne oldu? Arkadaşlar şimdi arada artı eksi olunca biz integrali ayırabiliyoruz değil mi? Yani biz bunu ayırabiliriz. Şöyle ayırabiliriz. Eksi 4'ten 4'e kadar x üzeri 5 16 eksi x kare dx deriz. Şuraya dx artı eksi 4'ten 4'e arkadaşlar 4 16 eksi x kare. Arada artı eksi varsa ayırabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi şuraya odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şuraya odaklanmanızı istiyorum. Şimdi biz arkadaşlar şöyle bir özellik görmüştük. Eksi a'dan a'ya kadar fx dx. Şu özelliği hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar eğer buradaki fx, bakın eksi a'dan a'ya kadar gidiyorsam buradaki fx tek ise, bakın tek ise her zaman bunun cevabı sıfırdır. Peki hocam şu fonksiyon tek midir? Deneyelim arkadaşlar. Şu fonksiyon tek midir? Mesela fx eşittir, alalım bir kenara. Arkadaşlar şu fonksiyonu alıyorum. Bakın x üzeri 5 16 eksi x kare acaba tek fonksiyon mu? Mesela eksi 4 ile 4 arasında. Mesela 1'i deneyelim. 1 koyduğunuzda arkadaşlar, 1 koyduğunuzda ne oluyor? Kök, hani 1 koyun arkadaşlar, kök 15 oluyor. Peki eksi 1 koyun.
Eksi 1 koyduğumda ne oluyor arkadaşlar? Eksi 1 olduğunda eksi kök 15 oluyor. Bakın birbirinin neyle arkadaşlar? Hani f eksi x hatırlayın. F eksi x eksi fx'e tek olmuyor muydu? Bakın bu tek fonksiyon arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten kök 16 x kare arkadaşlar. Bakın kök 16 eksi x kare bu çift fonksiyondur. Çift fonksiyonla tek fonksiyonu çarptığınızda ne olur arkadaşlar? Tek fonksiyona döner. Yani şurası sevgili dostlar sıfırdır. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Şimdi anladık değil mi arkadaşlar? Çok önemli özellik. Bakın şu 4'ü dışarı çıkarın. Arkadaşlar şuraya da y diyorduk hatırlayın. Çember alan belirtiyor arkadaşlar. Y eşittir 16 eksi x kare arkadaşlar şöyle dediğimizde 16 eksi x kare dediğimizde iki tarafın karesini aldığımızda ne oluyordu? X kare artı y kare 4'ün karesi. A merkezi 0'a 0 olan arkadaşlar bu ne demek? Merkezi 0'a 0 yarıçapı 4 birim olan bir çember belirtmiyor mu? Arkadaşlar bakın şöyle. Merkezi 0'a 0, merkezi 0'a 0 yarıçapı 4 birim olan bir çember belirtiyor. Eksi 4'den 4'e kadar üsttekini alıyoruz her zaman. Yani yarım dairenin bakın eksi 4'ten 4'e kadar yarım dairenin alanı. Başında da 4 var unutmayın. O zaman 4 çarpı pi çarpı r kare bölü 2. R'miz 4. 4'ün karesi bölü 2 diyeceğiz. Arkadaşlar buradan kaç eder? 16 pi 2'ye bölün. 8 pi 4 ile çarpın. 32 pi çıkar. Harika bir soru oldu arkadaşlar. Bakın buranın tek olduğunu görmeniz lazım. Burayı dağıtmanız lazım. Kendinize iyi bakmanız lazım. Arkadaşlar lütfen bu soruyu da arkadaşlarınızla paylaşmanız lazım. Hoşçakalın. ÇPN kaçar.